Labubu çikolata deniyoruz part iki. Bu sefer kuzenimle deniyoruz. Şöyle. Geçen bana Dubai çıkmıştı. Ben çok mutlu olmuştum. Ben e, şey istiyorum. Hazelnut. Şu yeşilini istiyorum.
Hazelnut.
İnşallah yeşil çıkar.
Bana, bana fark etmez hepsini.
Bu fark etmez. Ama bu pembe çıksa daha mutlu olur. Çünkü en sevdiği renk pembe. E, birazcık çıksan kay kaysan bir de montunu çıkar bence. Bence.
Bence şüphe.
Ne alaka?
Bilgi diyorsun.
Şu an onlar bile. Evet, açıyoruz. İlk önce ben açabilir miyim?
Aç.
Okey. Ama sen ne olduğunu söyleme. Ben bakmayacağım yine.
Tamam.
Paketi var.
Hı.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Dur. Biraz yakınlaşayım ben. Şöyle. <laughs> Paket. Sen ne olduğunu söyleme anne. Şu an dur.
Ben bakacağım, sadece söylemeyeceğim.
Evet. Ama söyleme. <gasps> Falan filan da tepki verme, tamam mı?
Tamam. Tamam, ben fark etmez.
Kesin mango çıktı ama.
İstediği çıkıyor ya çocuğum.
Yemin ederim bakmadım bu sefer.
Ya.
Nasıl çıkıyor?
Arkadaşlar istediğim. Benim inşallah istediğim çıkar.
Sinem bakma sen yine.
Açamıyorum ki ben bakmadım.
Ben açayım mı sana?
Sen aç.
Sen bakma ama.
Bakmıyorum ya.
Ben göstereceğim.
Tamam. Bakıyorum.
Ne çıktı?
Ne?
Sana Angel çıktı. <laughs> Benim istediğim çıktı yine.
Bana fark etmezdi.
Evet, kulağını sürüyoruz ilk önce. üç, iki, bir. Hmm.
Bakmak ister misin?
Çok iyi.
Bir kulağını kapatabilir miyim senin?
Evet.
Tabii ki de. Çok güzel.
Ayağını kırma.
Niye?
Neyse. İçini göstersin sen. Ama içinde hiçbir şey görünmüyor.
Bak.
Hmm.
Isır öyle görün. Oha lan ne yaptın? Oha, içinde karamel var.
Karamel mi?
Benimkinin içinde ne var?
Beyni yiyoruz. Seri kay.
Kadayıf mı?
Hmm.
Geliyor.
Kadayıf.
Ver bakayım.
Çok iyi.
Ve ayağını alabilir miyim?
Alabilirsin. <laughs> Ben de seninkinin ayağını alayım.
<laughs> Ayağını alabilir miyim? Hı hı.
Isır sen. Ben senin ağzından yerim.
Biz nerede toplanırız ki?
Aa, bu kadar güzel.
Oo.
Hayatta toplanamayız.
Seninki de güzel. Oğlum ikizimizinki de geri zekalı gibi oldu.
<laughs>
Bu benim videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmişsiniz.
Çok tatlı değil mi?
Evet, bence güzel. on numara beş yıl. on numara beş yılda. Bu, bu arada Ampar Gross'tan aldık. Soranlar olmuş.
Kim sormuş?
Arjin. Arjin.
Aklım gitti.
Öykü versene bir parça daha sıra.
Bu da anam. Şimdi anam deniyor.
Hı.
<laughs> Nasıl anne?
Çok tatlı.
Bence gayet iyi.
Nasıl içini baymıyor senin bu kadar tatlı ya?
Allah'ım.
Hep mutluydu.
Bay bay.